Şimdi geldik bir başka okutucuya arkadaşlar. Geldik vav okutucusuna. Vav okutucusu nedir? Bakın. Vav harfi alfabede bize şu şekilde karşımıza çıkıyor. Bize V sesini veriyor. Neden sesli harf okutmuş derseniz alfabede tek sesli harf elif. Elif tek sesli harf olduğu için bütün seslere yetişemiyor ve ne yapıyorlar? Sessiz olan V harfine sesli harf niteliği katıp O, Ö, U, Ü seslerini okutuyorlar. Tabi vav okutucusu bunları okutuyor ama vav okutucusu kelime başında elifle birleşerek yazılıyor. Yani şu şekilde görürseniz kelime başında kelimenin gidişatındaki bütün harfleri sıralandırın. Yani altlarına hangi ses değerlerini verdiğini tek tek yazın. Sonra bu sesin kelimenin gidişatına göre hangi sesi verdiğini, yani şu seslerden hangi sesi verdiğini ilerleyen gidişatta göreceksiniz. Bakın vav harfi bu şekilde yazılıyor. Bana O, Ö, U, Ü seslerini veriyor. Kelime başına gelen şekli bu. Tamam, bu kadar. Şimdi gelelim örneklere.